Abulasının bürüthaneleri biliyorsunuz. Beytican geldikten sonra Turşuhan artık yatak odasına benimle yatmamaya başlamıştı. Ve ben size bir iki video önce demiştim ki ben bu olayı anne sevgisi saldırısıyla çözeceğim. Bu noktada hepinize teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel yorumlar vardı. Yani çok aklımı açacak yorumlar vardı. Bana yol gösterecek yorumlar vardı. Bazı yorumlarda da uğraşma zamanla olur diyordu. Kimi yorumlarda da e, ben uğraştım işte yıllardır ayrı yatıyorlar biz alıştıramadık oluyordu. Ve unutmayın ki sevgi her şeyi çözer. Özellikle anne sevgisi saldırısı.
Başarılı oluyorum. Bakın uyandım, çocuğum yanımdaymış. Güzelim benim. Güzelim, seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum bir tanem.
Ve yorumlarınızdan aldığım ilhamla giderek de daha başarılı olacağıma inanıyorum. Ne yaptım biliyor musunuz? Gece üç müydü dört müydü neydi uyandım. Ve Turşahan'ı aldım getirdim yatağa koydum. Sonra Beytican sabah beşte kudurdu ve hepimizi uyandırdı. Sonra çocuklar yataktan kaçtılar ikisi birden. Ve sabah uyandığımda Turşuhan tam yanımdaydı.